Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların çok seveceği harika bir pasta tarifim var. Eti cin pastası. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iki adet yumurtam, bir çay bardağı şekerim, bir çay bardağı sütüm, bir yarım çay bardağı sıvı yağım, bir paket vanilin, bir paket kabartma tozu ve elediğim iki çay bardağı unum var. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet, karıştırma kabıma iki yumurtamı ve bir çay bardağı toz şekerimi ilave edip güzelce çırpacağım. Evet, yumurta ve şekerimi güzelce çırptım. Ardından sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ve kabartma tozumu, vanilyamı da ekleyip karıştırıyorum. Elediğim iki çay bardağı unumu da ilave edip güzelce karıştıralım. Evet, kek harcım hazır. Şimdi yağlamış olduğum kalıbıma, tereyağı ile yağlamış olduğum kalıbıma kek harcımı döküyorum. Evet, tepsime güzelce yerleştirdim. yüz yetmiş derecelik ısıttığım fırına gönderiyorum. Evet, kekimi fırına gönderdim. Şimdi biz birlikte portakallı sosunu hazırlayalım. iki buçuk su bardağı portakal suyum, yarım su bardağı normal suyumu karıştırıp tencereme ilave ediyorum. üç yemek kaşığı dolusu mısır nişastamı ilave ediyorum. dört yemek kaşığı dolusu da toz şekerimi ilave edip karıştırıp ocakta koyulaşana kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet, kekim fırından çıktı. Kürdan testi yapıyorum. Temiz çıktı. Portakallı sosum da kıvam aldı. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra ters çevirip sos üzerine dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi ters çeviriyorum.
Evet, tereyağıyla bol yağladığım için kalıba hiç yapışmadı. İkisi de soğusun. Üzerine gezdireceğim. Evet, portakallı sosum da soğudu. Üzerine döktüm kekimizin. Mutfağım buram buram portakal koktu. Bu tarifi mutlaka deneyin. Eminim çocuklarınız da siz de çok seveceksiniz. Üzerine şimdi şekerlemelerimizi dökelim. Ben pembe şekerleme kullandım. Kakaolu şekerleme de çok yakışıyor. Tercih meselesi. Şimdi pastamızı güzelce süsleyelim. Evet arkadaşlar, eticin pastamız hazır. Videomu izlediyseniz beğenip yorum atmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.